Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoiler'ın nasıl kıyafetini bedava yapmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak bir ev gelecek. Onun fotoğrafını şu an ekrana koyuyorum. Evet, koydum. Ve admin'in vereceği bedava tişört gelecek. Onu da şimdi koyuyorum arkadaşlar ve koydum. Arkadaşlar, kızın pateninin güzelliği bile yani çok güzel. Şimdi fotoğrafı şu yana koyacağım arkadaşlar. Hemen yapmaya başlıyorum. Buraları hızlandıracağım.
Bence bu en çok bu benziyor. Ama en çok bu benziyor ya da bu. Bu. Bence en çok bu benziyor, evet bu. Gözlük takmamış. Maske takmamış.
Çanta. Şimdi ben de şu olsaydı krom çantası onu takardım ama yok. O yüzden mecbur bunu takacağız. Başka öne takılan çantam yok benim. He, bu var. Ama bu da hiç benzemiyor ki. En çok bu benziyor bende olanlardan. Ama yoksa şu krom çantası ya da şu çanta, Allah, Dulce'nin çantası azıcık, yani Dulce'nin çantası azıcık benziyor. <clears throat> Arkadaşlar burada hastayım, sesim oradan kötü olabilir, kusura bakmayın. Bu saç en çok benzeyen. Yani ama kısa olması lazım bunun. Bunun kısa hali olması lazım. Şimdi arama çabaları. Bu, ay bu çok çirkin olur. Ay, hiç benzemez bu arada. Hiç benzemez. Bu bakıyorum olmamış. Bence en çok bu benziyor. Aynen, en çok bu benziyor. 100 zaten 100 var da. Animenin şu yüz. Onu arayayım bir. Bak en çok bu benziyor. Aynısı yokmuş ama bu benziyor en çok. Aynen. Ay çok kötü oldu. Arkadaşlar bir yan yana koyar mısınız Allah aşkına ya? Acayip kötü oldu. Yani acayip kötü oldu ama bir bakayım, belki şapkalarda şöyle kurdeleli bir şeyim vardır da onu yaparım yani. Çünkü kurdelesi var ya şeyin arkadaşlar. O yüzden.
Aa yok, tövbeler olsun. Hiç yok arkadaşlar. Bu kadar böyle oldu. Yan yana bir koyalım. Bence güzel oldu. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ikinci fotoğrafa geçelim. 3, 2, 1 geçiş. Arkadaşlar lütfen beni bir de artık 5000 abone yapalım yani. Bu arada benim doğum günüme çok az kaldı arkadaşlar. 6 gün sonra doğum günüm. Çok mutluyum. İnşallah siz de o zamana kadar beni 300 abone yaparsınız. Yani öyle. Arkadaşlar şimdi o zaman ne diyorum? Ne diyorum? Evet, ne diyoruz değil. Ne diyorum? Arkadaşlar bu arada artık RP'ler çekemeyeceğim. Çünkü bütün arkadaşlarım beni sattı. Hiç video çekecek arkadaşım kalmadı. O yüzden artık RP videoları gelmeyecek. PK XD videoları gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Wii. Wii.